Hoş geldiniz. Ben Eymen. Deney yapımı. Soda döküyorum. Şimdi sirkeyi. Çabuk çabuk. Koyun. Hop. Koyuyorum. Tamamdır. Şişecek. Allah. Olmadı deneyimiz. Biraz daha sıkı yap anne.
Deney zayiatı oldu Eymen olsun.
Biraz daha sıkı yap anne. Biraz daha sıkı yap. Olacak. Sıkı yap biraz daha.
Anneciğim bu kadar oluyor.
E, sıkı yap.
Sıkı yapıyorum.
O zaman şişiyor. Ya olmadı derin ya.
Oldu oldu, güzel oldu. Teşekkür ederim.
Olmadı ya.
Başka bir deneyde görüşmek üzere Eymen.
Olmadı.
İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Başarısızlıkla mı sonuçlandı deneyin?
Evet.